Şimdi bir gün salona iki lavuk geldi.
Hi everybody, we are working for Anıl's İngilizce exam.
Yes.
Be good.
Hocam dedi günlük antrenman yapabilir miyiz? E tamam abi dedim, buyur yapın.
Arkadaşlar merhabalar, ısınmak için plank yapıyoruz. Birazdan kalkıp Anıl'ın götünü de göstereceğim. Sarıyor.
Çocuklar şimdi oturdu bana hava yapıyorlar, tamam mı şekil. Gördüğünüz gibi tavanda şu anda örümcek gibi amına koyayım.
Senin kafanı sikeyim. Keşke sen olsaydın.
Ya hocam ben 120 kilo bench basıyorum.
What you know about window window with the
Şimdi çocuğa dedim ki oğlum dedim sen 120 kilo bench basacak bir lavuğa benzemiyorsun. Hani senin tipin ona müsait değil. Şeklinde ben yıllardır bu işi yapıyorum. Hocam sen rahat ol dedi ya.
What you know about window?
Sen dedim 120'yi değil 80'i bas. Ben sana 10 kutu protein tozu vereceğim. Hocam dedi hep öyle derler. Vermeyen dedim orospu çocuğudur. Ama yapamazsan sikerim seni dedim bak.
Yara yiyeceğiz galiba.
80 kiloyu aldı bir sefer daha zor yaptı. İkisi de kaldı. Ne oldu dedim ananın ama. Hani basıyordun ya. Şimdi uzaktan eğitime gelelim. Şimdi adam bir Instagram açmış. Yani bu işi birkaç sene yapmış. Aslında body'yi de bilmeyen çocuklar, anlıyor musun? Yani şimdi çocuk diyor ki işte uzaktan eğitim veriyoruz. Aylığı 100 lira, 200 lira falan. İşte saçma sapan hareketler gösteriyorlar. Böyle sikim sikim hareketler, anlıyor musun? Hani benim kaba konuşuyorum, kusura bakmayın. Lan oğlum bunu sen 40 sene yapsan bu hareketler adam olmaz. Mesela benim salonumda bir lavuk vardı. Anlatıyor lavuğa. Ya işte Kadir abi, hocam işte falan yerde şöyle yapılıyor. Yap oğlum ananın ama o zaman ne yapayım sana yani?
Estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah tövbe.
Keşke sen olsaydın.